Merhaba arkadaşlar, Yarış Analiz herkese bol şans ve iyi günler diler. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Sosyal medya hesabı olan arkadaşlar, son dakika duyumları, kuponlara daha sonradan eklenebilecek atlar ve ayrıyetten doğu ve yabancı yarışlar için paylaşabileceğim tahminler için Facebook ve x.com'daki yarış analiz hesabını takip edebilirler. 21 Mart 2024 Perşembe, Kocaeli tahminlerine hoş geldiniz. Günün ilk ayağı, 4. koşuda, babası Amerika'da grup 1 galibiyeti bulunan, potansiyeli yüksek bir pedigriye sahip, ilk çıktığı koşusunu da güzel bir sprint ile kazanan, 4 numaralı Lord Protector, günün bankosudur. Günün ikinci ayağı, 5. koşuda, son koşusundaki sprinti hoşuma giden, yarış sürate binerse şansı artacak olan, 7 numaralı Sultanyel favorimdir. Daha sonra sırasıyla 1, 13, 4 ve 2 yazılabilir. Günün üçüncü ayağı, 6. koşuda, rolanti tempoda geçmesini beklediğim yarışta, önlerde yerini alacak olan, 1 numaralı Azeri Damat favorimdir. Dileyenler alternatif tek olarak değerlendirebilir. Rakipleri, 4 Taceddin Bey ve 2 numaralı Gecenin Gölgesi olacaktır. Günün dördüncü ayağı, 7. koşuda, 5 numaralı Meli Göl hariç, tüm safkanların kazanabileceğini düşündüğüm için, bu koşu kapatılmalıdır. Günün tabela ayağı, 8. koşuda, takibimde olan safkan, 8 numaralı Zertas favorimdir. Rakipleri sırasıyla 2, 3 ve 4'tür. Günün son ayağı, 9. koşuda, zorlu bir yarış bizleri bekliyor. Riske girilmemesi taraftarı olduğum için, çok at yazmakta yarar var. Favorim, son koşularıyla kazanmaya yakın gördüğüm, 10 numaralı Eğilce'dir. Daha sonra sırasıyla 4, 5, 3, 6, 8 ve çok büyük oynayanlar 14 ve 11 numaralı safkanları da yazabilirler. Son olarak, eğer videoyu beğendiyseniz, beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz, abone olmayı ve yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. Sosyal medya hesabı olan arkadaşlar, Facebook ve x.com'daki yarış analiz hesabını takip edebilirler. Herkese bol şanslar. Görüşmek üzere.